Right, girl. But don't touch my radio. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümde son haftalardaki en çok konuşulan ve çok popüler olan Binance Alpha üzerinde en ucuz şekilde en hızlı puanları nasıl kasabiliriz ve buradan arkadaşlar airdropları nasıl alabiliriz, burada yapılacak olan ön satışlara nasıl katılabiliriz ve nasıl para kazanabiliriz? Bunlarla alakalı sizlere bazı detayları vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle sizlere şunu göstereyim. Bakın Binance Alpha üzerinde yapılan airdroplar, bunların üzerine birkaç tane daha eklendi. Bu on altı Mayıs tarihli, yani bir yedi sekiz gün önce yapıldı bu. Burada arkadaşlar yapılan airdroplar içerisinde toplamda baktığınız zaman sekiz tane proje var. sekiz tane projenin de ortalama dağıttığı airdrop miktarı bin dolarla bin beş yüz dolar arasında bir şey. Yani A T H yaptığında satmış olsaydınız bin beş yüz dolar ediyordu. Eğer en dipte sattıysanız bin dolar ediyor gibi gibi. Şimdi şöyle düşünün. Burada arkadaşlar sizlerden aslında herhangi bir ücret istenmiyor. Bir şey yapmanız istenmiyor. Tek istedikleri şey puan kasmak. Peki puanları nasıl kasıyoruz? Puan kasmak için arkadaşlar iki yöntemi de kullanmamız gerekiyor. Çünkü bizden yüz seksen, yüz doksan, iki yüz civarında puanlar isteyecek. O yüzden buradaki mantıkta arkadaşlar bir cüzdanınızda bakiye olması gerekiyor. Eğer, e, bakiyeniz on bin ile yüz bin dolar arası olursa üç puan veriyor. bin dolarla on bin dolar arası olursa iki puan. Yani eğer bakiyeniz çok yüksek değilse, mesela bin bin beş yüz dolar civarında bir şey varsa her gün fix iki tane puan alıyorsunuz. Ne yaparsanız yapın. Bir diğer kısmı ise asıl olay burada arkadaşlar. Burada da hacim kasarak puan kasıyoruz. Peki bu hacimlerin muhabbeti ne? Bakın burada sizlere şunu göstermiş. iki dolarlık hacim yaparsanız bir puan. ikiye katlarsanız iki puan, ikiye katlarsan üç puan. Yani ikiye katlaya katlaya gidiyor. Ben bunu ChatGPT'de sizlere şöyle bir tablo oluşturdum. Ne kadar puana, ne kadar hacim yapmanız gerektiğine dair. Bakın arkadaşlar on puana ulaşmak için bin dolar hacim yapmak gerekiyor. Bu arada hacimleri genellikle al veya satta yapabiliyorsunuz. Eğer Binance Smart Chain'de yaparsanız hem alda hem de satta işinize yarıyor. Yani her ikisini de sayıyor. Şimdi buradaki mantık şu arkadaşlar. Burada ben mesela on dört puan üzerinden bir işlem yapmaya çalışıyorum genellikle. on altı bin üç yüz seksen dört dolarlık bir hacme ulaşırsanız günlük sizlere on dört puan veriyor. Benim bakiyemde ek olarak on bin dolardan daha fazla bir para olduğu için de üç puan da buradan geliyor. Bana her gün on yedi puan geliyor. Baktığımız zaman arkadaşlar Binance'de de şöyle bir puan var. Son on beş gün içerisindeki hacim puanlarınızı vesaire tutuyor sizin. Yani arkadaşlar on beş gün içerisinde ne kadar puan kazanabilirseniz o kadar puan üzerinden değerlendirme yapılıyor. Peki on beş çarpı on yedi dersek ben on beş günde iki yüz elli beş puan civarında bir şeye ulaşmış olacağım. Ben bu puana ulaştığımda peki sistem nasıl işliyor diyorsanız sizlere mesela airdrop veriyor. Bakın burada en basit örneği Binance bugün açıklama yaptı ve dedi ki işte Orbiter Finance'te bir airdrop yapılacak. Binance kullanıcılarına falan buradan bir airdrop gelecek. Eğer arkadaşlar sizler bu airdropları almak isterseniz on beş puanınız siliniyor. Böyle bir sistem yapmışlar. Yani herkes sonsuza kadar puan kasamıyor. Bu sayede şöyle bir sürdürülebilirlik getirmişler. Hem herkes güncel olarak günlük bazda hacim kasmak zorunda, hem de öyle inanılmaz bir puanlara ulaşıp her bütün airdropları alamıyorsunuz. Bazı insanlar mesela bugünkü airdrop'u aldığı zaman yarınki airdrop'a puanı yetmeyecek. O yüzden e, kullanıcı sayısı da bir tık azalmış olacak gibi gibi böyle bir sistem yapmışlar. Bunlara ek olarak kastığınız puanlarda arkadaşlar bir de ön satışlara katılabiliyorsunuz. Bakın Binance diyor ki şöyle bir tane projenin yirmi iki Mayıs'ta diyor bir tane ön satışı olacak. Peki ön satışta mesela diyor ki işte alfa puanı şu kadar olanlara e, buraya katılım sağlayabilir. O yüzden arkadaşlar buradan biz Binance'i ve Binance Wallet'ın cüzdanlarını falan Twitter sayfalarını takip etmemiz gerekiyor. Bakın mesela burada Binance şunu paylaşmış. E, toplamda diyor Binance'te iki yüz puana sahip olan kullanıcılar e, Orbiter'den airdrop kazanabilecek. Yani her zaman puanınızı bir tık yükseltmeye çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Sistemi bu şekilde kurmuşlar. Peki biz bunu en ucuza ve en hızlı şekilde nasıl yapabiliriz? Arkadaşlar şöyle bir tablo var. Sizlere bunu göstermek istiyorum. Bu tabloda Binance Alpha tokenlarını lowest fee dediği, yani en ucuz fee'lere göre sıralayabiliyorsunuz. Bakın burada fee rate yazıyor. sıfır nokta yirmi beş, sıfır nokta bir, yüzde birlik böyle fee alanlar falan var. Eğer ben bunu şuraya tıklarsam ve bir daha tıklarsam en düşük fee'leri bana gösteriyor. Ben buradan en düşük fee'leri gördüm. Mesela bu hangi coinlermiş? A F T, A G T, I O T, A V L, B, B iki, bunların hepsini böyle bizlere gösteriyor. Burada arkadaşlar görmüş olduğumuz bu coinler arasında ikinci aşama ne peki? İkinci aşamada arkadaşlar bizler bu coinleri alfa üzerinde trade etmeye çalışırken likiditesine bakacağız. Eğer likidite, bakın şu an ekranda görüyorsunuz. Eğer oradaki likidite düşükse, yani öyle bir milyon, dokuz yüz bin, beş yüz bin ise onları çok tavsiye etmiyorum. Çünkü likidite oranı ne kadar düşükse sizlerin ödeyeceğiniz fee'ler o kadar yüksek olabiliyor. Çünkü etkiliyorsunuz. Slippage çok yüksek oluyor. Ama arkadaşlar likidite oranı böyle üç milyon, beş milyon civarlarında bir şeyse sizleri çok etkilemeyecektir. O yüzden alım satım yaparken de çok fazla bir zarara uğramıyorsunuz. Peki başka bir strateji ne arkadaşlar? Bakın genellikle ben şöyle yapıyorum. Benim hesabımda Eigen var. Yani biliyordur herkes zaten, ben Eigen'ı çok uzun süredir de tutuyorum. Ee, şimdi arkadaşlar bende yedi bin tane Eigen var. Toplam değeri de şu an on bin dolar civarında bir para yapıyor. Ben nasıl yapıyorum sizlere günlük olarak işlemlerimi anlatayım. Arkadaşlar burada işte ne kadar miktar denk geliyorsa buradaki Eigen'larımı bu sefer satmış olduğum U S D T'lerimi Binance Alpha üzerinde e, alım ve satım yapıyorum. Hangi günlerde alım yapıyorum? Ben genelde B ikide falan yapıyorum arkadaşlar. Mesela şu an karşınızda gördüğünüz üzere işte sekiz bin beş yüz dolar değerinde bir e, token almak istediğimde bana tam sekiz bin beş yüz dolar değerinde token veriyor mu vermiyor mu ona bakıyorum. Çünkü bazıları çok fazla slippage kestiği için daha az dolar değeri geliyor. Buna çok dikkat etmeniz lazım.
Daha sonra arkadaşlar aynı şekilde hemen bunları satıyorum. Peki nasıl e, zarar etmemeye çalışıyorum? O da arkadaşlar Eigen Token'ın sürekli oynak olması sayesinde. Mesela örnek veriyorum arkadaşlar. Bakın burada saniyeler içerisinde sürekli bir azalıyor bir çıkıyor, bir azalıyor bir çıkıyor. Diyelim ki ben şurada sattım. bir kırk ikide sattım. Bekliyorum arkadaşlar. Biraz bekliyorum. Şuralara iniyor. bir kırk bire, bir kırka iniyor. Hop geri alıyorum. Bu sefer elimdeki miktarı arttırıyorum. Bakın bende yedi bin tane vardı. yedi bin otuz sekiz tane olmuş. Hatta ben şu an kârdayım. Hem hacim kasıyorum hem de kâr elde ediyorum. Mesela diyelim şurada sattınız, bir anda böyle yükselmeye falan başladı. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer mesela baktınız böyle hızlı bir şekilde yükseliyorsa şuralarda hemen almanız gerekiyor ki daha da yükselince satmayın falan, böyle bir sistemim var benim. Yani arkadaşlar genellikle minimum zarar ile bu işi yapmaya çalışıyorum. Sizlerin de eğer bir bakiyesi varsa böyle başka borsalarda tuttuğunuz falan, bunu buraya getirerek bu tarz bir hacimden kasarak arkadaşlar puan kasabilirsiniz. Kasmış olduğunuz bu puanlar sayesinde bakın sürekli burada yeni yeni projeler çıkıyor. Mesela Sopon diyor ki Binance Alpha üzerinde yapılacak ve işte Binance Alpha kullanıcılarına da belli bir miktar airdrop verilecek, şu verilecek bilmem ne. Bu sayede arkadaşlar Binance üzerinde sürekli ama sürekli airdrop kasacağız. Ben Mayıs ayının daha başlangıç olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki Haziran ve Temmuz bence çok çok güzel geçecek kripto paralar için ve altcoin'ler için. Ve Binance eğer bunu devam ettirirse, mesela şu an belki burada bin dolar attı ama önümüzdeki zamanlarda bu üç bin beş bin dolarlara kadar da gidebilir. Buradaki bu şansı kaybetmemek adına bunu yapıyorum. Peki arkadaşlar şey soruyorsanız ya hocam buna değer mi? Hani bu kadar uğraşmaya bilmem ne. Bakın Binance buradaki hacmini kaybetmek istemeyecektir. Binance bütün blockchain ağları üzerinde alfaya başladıktan sonra şu sarı renkte nasıl böyle hunharca hacim kasıyor görüyor musunuz? Yani on milyar dolarlık hacim kasıyor. Buradan Binance çılgınlar gibi zaten para kazanıyor her türlü. Bu sayede de arkadaşlar bunu devam ettireceğini düşünüyorum ve kullanıcılar da buradan karını kazanacak. Buradaki mantık da biraz şöyle bir şey. Eğer diyelim ki siz elli dolar yüz dolar civarında fee verdiniz. Zaten bir tane airdrop gelse oradaki bütün zararınız çıkıyor. Bunun karşılığında da ne kadar kar elde edebiliyorsunuz etmeye çalışıyorsunuz. Ben bunu deneyeceğim arkadaşlar on on beş gün boyunca. Eğer ki bu sistem böyle devam ederse ve gerçekten güzel kazandırmaya odaklanırsa bence arkadaşlar sizler de bir an önce yapın. En kötü ihtimalle bakın en kötü ihtimalle e, biraz emek harcamış olacaksınız. Belki de elli dolar yüz dolar paranız geçecek. Bu kadar. Başka hiçbir şey olmayacak. Ama kazanma ihtimaline bakarsanız bin, iki bin, üç bin dolarlarında bir para kazanma ihtimaliniz var. Yani riskle ödül oranlarına baktığınız zaman ödül çok yüksek olduğu için denenmesi gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar genel olarak videomuz bu şekildeydi. Sizlere bütün detayları vermeye çalıştım. Buradaki bu sitenin de linkini açıklamaya koyacağım. Oradan sizler de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kaydedin dursun hatta. Bu arada arkadaşlar videoyu izliyorsanız ve abone değilseniz lütfen kanala abone olursanız çok ama çok sevinirim. Bir de videoya beğeni atarsanız harika olur. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.